OSMAN GÜLER, Kütahyalıyım. Tavşanlı ilçesinde oturuyorum.
Toprağına geldin, burada buldun.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Sen en çok neyi özledin?
Yani ailemle oturup sohbet, muhabbet, çay.
Sohbet bazen yanık bir sesle kesiliyor.
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var.
Mehmet Ali Yıkar.
Sesin güzel, peki bu sesinin güzelliği nereden geliyor?
Doğuştan. <laughs> Yani genel olarak zaten bizim aile taraflarında da ilgilenenler var müzikle.
Asker olmasam şarkıcı olurdum diyorsun.
Asker olmasaydık olurdu ama bizim tek derdimiz vatan millet.
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var.